Niye kimse beni durdurmuyor?
Sakin ol Arda. Tamam, sakin ol. Arda, sakin ol.
Bismillah. De! De!
Bak bunun adı hamburger.
Ya bu köfte ekmektir. Ne diye acayip acayip isimler verirsiniz? Köfte ekmek bu.
İskender.
Ne var?
Dilin.
Ne var dilimde bacım?
Ağam yok, bacım yok. Ne dersiz hiç yok.
İtalya'da adettir, bulunan çocuk olunca su serpilir.
Burada da adettendir, peçete kullanılır.
O ne?
Tozkoparan İskender diye biri yokmuş. Tamamen hayal mahsulü bir karaktermiş.
Sen ne dersin birey lekar? Nasıl yokmuş? Ben neciyim burada? Bu aşın başı sonu yok mu?
Aş değil, yemek. Makarna hatta.
Bana cahil dedi.
İskender. Bittiniz siz. Birazdan hepiniz bittiniz.
Göreceğiz velet.